Evet, şimdi durum hikayeleri yani kesit hikayelerinden bahsedeceğiz veya diğer adıyla Çehov tarzı hikayeden bahsedeceğiz. Çehov tarzı hikaye. Şimdi olay hikayelerinde bir kişi, yer, zaman, olay, anlatıcı bakış açısı vardı. Yani bize bir günlük hayatta yaşanabilecek bir olayı anlatıyordu olay hikayeleri. Durum hikayelerini anlatıyor o zaman. Hayatımızın herhangi bir zaman diliminde yaşanabilecek bir anı ya da bir kesiti bize alıp kullanıyor ve vermeye çalışıyor. Peki burada ne göreceğiz o zaman? Mesela olay hikayelerinde ne görüyorduk? Serim, düğüm, çözüm. Ama durum hikayelerinde bundan farklı olarak ne görmemiz gerekiyor? Burada belirli bir planlama yok. Yani olay hikayesindeki gibi bir bölümleme yok. Bu tarz bir plana dahil değil. Yani dolayısıyla belirli bir sonucu da yok. Yani hikayemizin belirli bir sonucu yok. Mesaj verme kaygısı yok. Peki bu olay anlatmıyor. Yani bir vaka yok burada. Bir sonuç yok. Peki nasıl bu dinamizm, hani hikayenin o hareketliliği sağlanıyor? Şöyle. Diyaloglar ve gözlemler yoluyla bu gerçekleştiriliyor. Yani merak duygusu, merak ettirmiyor ya da heyecan duydurmuyor bize. Yani bu tarz bir merak edelim, heyecan duyalım, acaba ne olacak diye beklemiyoruz ama kişilerin duygu düşünceleri verildiği için ve okuyucu düşündürüldüğü için burada ne olacak? Durum hikayesi oluşturulacak. Burada kişiler kendi doğal ortamında, yani çevresinin etkisiyle konuşturulur. Buna dikkat edelim. Bu önemli bir ayrıntı burada. Şimdi tabii kişilerin içinde bulunduğu durumların, çevrenin ya da olayların aşırı derecede betimlenmesine de gerek yok. Yani fiziki bir betimleme yapmamıza gerek yok. Burada önemli olan şey şu. Ruhi durum önemli. Yani ruhsal durumlar önemli. Onları yansıtmak önemli. Yani psikolojik durumlar önemli. Bunlar bize anlatılır. Bunlar bize tasvir edilir. Yani betimlenir. Yani fiziki bir durum yoktur. Sadece içinde bulundukları ruh halleri bize yansıtılmaya çalışılır.
Tabii ki günlük hayattan ya da sıradan hepimizin görmüş olduğu kişilerden seçilir, onu söyleyebiliriz. Ya da olayların veya durumların acaba kişilerin ne açıdan yaklaşılır? Yani kişilerin hayal gücüne ya da sezgisine bırakılır. Yani okuyucunun, kişinin demeyelim, okuyucunun diyelim. Yani olayların gidişatı hakkında yorum yapma özelliği hayal gücüne, yani okuyucunun hayal gücüne, sezgisine bırakılır. Peki olay hikayesinde nasıl oluyordu? Olay hikayesinde biz ne olacak diye bekliyorduk. Bize bir çözüm bölümü yazılıyordu. Onu okuyorduk, anlıyorduk. Şimdi burada yani kesit hikayesinde ya da durum hikayesinde hayal gücümüz önemli. Yani sezgimiz önemli. O zaman anlamı biz kurarız burada. Yani kişilerin içinde bulundukları ruh hallerinin yansıtıldığı bir teknik vardır. Bilinç akışı tekniği. Onlardan yine bahsedeceğiz ilerleyen zamanlarda. Yani anlatım tekniklerinden bahsederken oraya tekrar geri döneceğiz. Hani kısa bir bilgi vereyim. Yani bizim bu metni ortaya koyarken, bu bilinç akışı tekniğini ortaya koyarken şuna dikkat edeceğiz. Kahramanımızın aklından geçenlerin yansıtılması olarak şimdilik bilelim ve bu teknik sıkça kullanılır. Bu tarzın en önemli temsilcisi Rus yazar Anton Çehov olduğu için Çehov tarzı hikaye de denilir buna. Peki, şimdi Anton Çehov'dan bir hikaye okuyalım. Bir görelim bakalım bu kesit hikayesi, durum hikayesi nasıl oluyormuş. Hemen başlayalım.
Memurun Ölümü Anton Çehov. Bir gece Mümeyyiz İvan Dmitriç Çervyakov ikinci sıra koltuklardan birine oturmuş, dürbünle Kornevil çanlarını seyrediyordu. Çervyakov seyrediyor, saadetin en yükseklerine ulaştığını duyuyordu. Derken birdenbire yüzü buruştu. Gözleri kaydı, soluğu kesildi. Dürbünü gözünden ayırdı. Eğildi ve hapşu diye aksırdı. Bildiğiniz gibi aksırık hiçbir yerde hiç kimseye yasak edilmemiştir. Köylerde aksırır, emniyet amirleri de aksırır. Hatta bazen müşavirlerin bile aksırdığı olur. Herkes aksırır. Çervyakov hiç de bozulmadı. Mendiliyle ağzını burnunu sildi. Nazik bir insan gibi kimseyi rahatsız edip etmediğini anlamak, rahatsız edip etmediğini anlamak için. Çevresine bakındı ve derhal mahcup olmak zorunda kaldı. Önünde birinci sıra koltuklardan birinde oturmakta olan yaşlı bir zatın dazlak kafasını ensesine eldiveniyle dikkatle silmekle olduğunu, bir şeyler mırıldandığını gördü.
Çervyakov ihtiyarın Ulaştırma Bakanlığı'nda çalışan sivil generallerden Brizgalov olduğunu tanımakta gecikmedi. Adamın üstünü başını berbat ettim diye düşündü. Gerçi benim amirim değil, yabancı ama ne de olsa hoş bir şey değil. Özür dilemeliyim. Çervyakov öksürdü gövdesini biraz daha ileri doğru verdi. Generalin kulağına "Af buyurun efendimiz" diye fısıldadı. "Üstünüzü başınızı berbat ettim. İstemeyerek oldu." Zarar yok, zarar yok. Allah rızası için af buyurun. Ama ben ama ben böyle olmasını istemezdim. Fakat oturunuz rica ederim. Bırakın da dinleyeyim, dinleyeyim. Çervyakov utandı. Alık alık sırıttı. Sahneye bakmaya başladı. Tiyatroyu seyrediyor ama zevk almıyordu.
Evet, devamı var bunun.
İçini bir kurt kemirmeye başlamıştı. Perde arasında Brejyalov'a yaklaştı, yanı başında yürüdü. Ürkekliğini yenerek mırıldandı. "Efendimiz, üstünüzü başınızı berbat ettim. Af buyurun, halbuki ben hiç de böyle olmasını istemiyordum." General, "Yeter artık canım, ben onu unutmuştum bile. Halbuki siz bu oyunu tekrarlayıp duruyorsun" diye söylendi. Alt dudağını da hızlı hızlı oynatmaya başladı. Çervyakov şüpheli şüpheli generale bakarak unutmuş ama gözleri hain hain bakıyor, konuşmak bile istemiyor diye düşündü. Bunun bir tabiat kanunu olduğunu kendisine anlatmalıydı. Yoksa herif tükürmek istediğimi sanabilir. Şimdi sanmasa bile sonra sanabilir. Çervyakov evine gelince ettiği kabalığı karısına anlattı. Karısı görünüşe göre olup bileni pek de umursamadı. Yalnız korktu ama Brejyalov'un bir yabancı olduğunu öğrenince rahat bir nefes aldı. "Neyse, sen yine gidip ondan özür dile" dedi. Sosyete hayatı nasıl hareket edileceğini bilmediğini sanırım. O biraz tuhaf davrandı.
Evet, yani hikayemiz bu şekilde. Zaten hani bunu uzatmaya da gerek yok. Zaten hani son bölümünü de görüyoruz. Şimdi şöyle bir karşılaştırmalı gidelim yine. Olay hikayesinde kişi, yer, zaman ve anlatıcı, hatta bakış açısı kavramları vardı. Durum hikayesinde de çok basit bir olay. Yani burada birinin işte üzerine aksırılmış. Yani olay tamamen bu. Bunun işte korku, yani o üniformalı birinin üzerine hapşırılması ya da işte aksırılması üzerine gerçekleşen bir korku.
Ve böyle bir durum ortaya çıkmış. Yani bir sivil generalin üzerine hapşırıldığı için böyle bir korku ortaya çıkıyor, böyle bir durum ortaya çıkıyor. Yani kişinin iç dünyasında bulunan bu hal ve hareketin sonrasında gerçekleşen bir durum anlatılıyor burada. Yani sadece bir kesit alınmış bir zaman dilimi ve kişinin iç dünyasında bulunan hal ve hareketlerin anlatılması üzerine bu durum gerçekleşiyor. Bu da bizi durum hikayesine götürüyor diyebiliriz.